Bunlar çok değerli insanlar.
Hocam gelin gelin.
Gerçekten öyle. Bakın.
Senden başlıyor.
Yüksek Öğretmen Okulu kuruluyor burada. Ve her okul o kuruluşun merasimine gidiyor. Bizim okulda gidiyor. Milli Eğitim Bakanı falan geliyor. Herkes Milli Eğitim Bakanı'nın önünden geçiyor. Gidiyor. Milli Eğitim Bakanı da böyle oturuyor, bakıyor. Ne zaman ki İzmir Koleji geliyor böyle bir şeye girdi. E, Milli Eğitim Bakanı ayağa kalktı, önünü ilikledi. Kim bunlar diyor, Milli Eğitim Müdürü'ne soruyor. Kim? Harp Okulu mu diyor. İşte bunlar onlar.
O sizin marifetiniz hocam.
Bir on dokuz Mayıs günü, bir on dokuz Mayıs günü, on dokuz Mayıs'a çıkıyor gençler, sıraya girdi şimdi. Bir yağmur başladı ama nasıl? Sağanaktan böyle boşanırcasına. Bütün okul darmadağın, askeriye dahil. Darmadağın bunlar efendim, bu asil insanlar.
Kalaslar elimize.
Hep böyle duruyor, hep böyle. İşte altmış sekiz ruhu bunlarda var.
İstersek çekilelim hocam yani.
Bu memleketin kurtarıcısı bunlar. Bunlar eşleriniz, değerli eşleriniz, değerli kardeşlerimiz, evlatlarım. Bunlarla daima gurur duydum. Bağırdım, çağırdım ama hep de sevdim. Hala da seviyorum.
Sağ olun hocam.
Hep seviyorum.
Biz de size öyle.
Sayenizde hocam, ne yaptıysak sayenizde, sağ olun. Ben <clears throat> bugün son olarak her zaman görüşeceğiz de bir anı değil, anekdot gibi bir şey. Sizin gibi genç bir Türk mühendis İtalya'da okuyor. Ve uzun yıllar orada okuyor. Onun da bir etrafı muhiti var. Felsefeciler, ne bileyim bilimciler hep beraber geliyor. Fakat o Umur Utku zannediyorum. Ben bunu öyle oğlum vasıtasıyla şeye de vermiş, verdirmiştim. İnternete de bu olayı. <clears throat> Değil mi? Bir on dokuz Mayıs günü İtalya'da. Ve <clears throat> o arkadaşları, İtalya'daki fikir birliği arkadaşları, felsefe grubu, ya demişler Umur, <clears throat> sen şu Atatürk'ten bahsediyorsun her zaman. Atatürk'ü anlatıyordun. Bize de bizim fikir birliklerinde bunu anlatır mısınız? Tabii memnuniyetle diyor. Ve başlıyor anlatmaya. Toplantı yapıyorlar. Anlatıyorlar ve diyalar gösteriyorlar. Cumhuriyetin kuruluşunu nasıl oluşunu gösteriyorlar. Ve büyük bir alkış alıyor. Herkes mutlu. Fakat Uğur Utku'yu memnun eden o alkışlardan daha çok yaşlı bir Norveçli ayağa kalkıyor. Diyor ki bizde Norveç'te bir deyim vardır.
Bu deyim bir işi yapamayanlar, çabucak kolaya kaçanlar, işin sahtekarlığına kaçanlar tarafından taraf kişilere söylenir. Atatürk gibi düşünür. Bir olumsuzluğu, olumsuzluk olduğu an, yapamayacağımız bir şey geldiği an biz bunu söyleriz bu tembel insanlara. Atatürk gibi düşünmek. Ama diyor bunun manasını ben küsür, yetmiş küsür yaşındayım. Bunun manasını şimdi senin gösterdiğin Cumhuriyet'in kuruluşu diyalarla anladım, ne demek olduğunu daha iyi anladım, daha güzel anladım, sizi kutlarım. Onun için gençlerime de söylüyorum ki hep onun gibi düşünelim. Hep onun gibi düşünelim. Bizi var edecek yegane odur. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
İyi günler. Sağlıkla kalın.